Şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Göğe ve Tarık'a andolsun. Demek ki gökten bir şey Tarık. Tarık'ın ne olduğunu sana bildiren nedir diyor. Allah bir kere Tarık kelimesinin üstüne dikkat çekiyor. Karanlığı delen yıldızdır. Açıkça anlıyoruz ki Mehdiyet'i işaret ediyor.
İnşallah.
Zulümatı, deccaliyeti delen yıldız. Zaten Peygamberin hadislerinde de aynı ifadeler geçiyor. Yani parlak bir yıldıza benzetiyor Peygamber Efendimiz. Üzerinde gözetleyici, koruyucu bulunmayan hiçbir nefis kimse yoktur. Yani şu anda da bizim üzerimizde hem gözetleyici hem koruyucu olan varlıklar var. Hepsi o şekilde yaratılmıştır. Nasıl beynimizin içindeki ruhu göremiyoruz ama beynimiz bizi yönetiyorsa, beynimizin içindeki ruh bizi yönetiyorsa, üzerimizdeki ilave ruhlar da yine bize yardımcı olmak için Allah tarafından yaratılıyor. Beynimizin içindeki ruhu görme imkanımız yok. Aynı şekilde omuzlarımız üstündeki ruhu da görme imkanımız yok. Mehdi'nin de üzerinde Cibril vardır. Onun koruyucusudur Cibril, onun yanındadır. Görünmez. Mikail vardır, görülmez. İsrafil vardır, görülmez. Ayet aynı zamanda ona bakıyor. İnsan bir baksın hangi şeyden yaratıldı? Şimdi bu emre göre hangi şeyden yaratıldığımızı elektron mikroskopla dahil her şeyi kullanarak araştırmamız farz olmuş olur bu ayete göre. Bak, insan bir baksın hangi şeyden yaratıldı? Bu ayetin kapsamında hücre, kromozomlar hepsi dahildir. Atomun yapısına kadar analiz etmek durumundayız bu ayetin hükmü yerine gelmesi için. Dökülüp atılan bir sudan yaratıldı. Yani sperm de incelenmesi için yine aynı şekilde elektron mikroskoba ihtiyaç var. Bu su bel kemiğiyle kaburgalar arasından çıkar. Yani insanın bedeninden çıkar anlamına geliyor. Buradaki yani bel kemiği ve kaburgalar insanın ana çatısını oluşturan bir yapı bu. Yani insanın vücudunun içinden çıkar diyor Allah. Şüphesiz Allah onu yeniden döndürmeye güç yetirendir. Yani anlamı, birçok anlamı var. Fakat öldükten sonra yeniden dirilten anlamı da var. Mesela İslam yıkılıyor, yeniden İslam'ı hakim ediyor Allah. Yeniden İslam'ı döndürüyor. Buna da güç yetirendir diyor Allah. Sırların orta yere çıkarılacağı gün. 9. ayet. Bu ilk anlamı şudur. Biz ahirette gittiğimizde küfür yaptığı bütün melanetleri ortaya dökmüş olacak. Yani küfrün yaptığı hiçbir şey gizli kalmıyor. Tamamı görülecek. İkinci anlamı, Mehdiyet devrinde küfrün, delaletin, deccaliyetin bütün sırları ortaya çıkacak.
Gizli arşivlerde sakladıkları bütün bilgiler ortaya dökülecek demektir. Mesela iddia edilen Ergenekon terör örgütünün sırları gibi. Artık onun ne gücü vardır ne de yardımcısı. Öldüğü an tek başına olmuş oluyor. Ne maddi gücü var. Yani mesela paraları, bankadaki paralara, fedaileri, şunu bunu falan hiç kimse yok diyor Allah. Tek başına gelir. Bir de ne de yardımcısı. Hiç kimse yanında olmayacak diyor Allah. Tek gelmelerini söylüyor Allah. Yani küfür için bu müthiş bir tehdittir. Sürekli Allah tek olarak muhatap oluyor. Dönüşlü olan göğe andolsun. Şimdi bunun anlamı çok açık. Gök nasıl? Dünya dönüşlü. Dünya kendi etrafında dönüyor. Aynı zamanda güneşin etrafında dönüyor. Güneş Samanyolu sistemi içinde dönüyor. Samanyolu sistemi ana sistem içerisinde dönüyor. Ne diyor Allah? Dönüşlü olan göğe andolsun. Her yerde bir dönüş var. Dönme var. Buna dikkat çekiyor. Yarılan yere de 12. ayette yarılan yere de. Şüphesiz o Kur'an ayırt eden bir sözdür. Yani küfürle İslam'ı ayırt ediyor. O bir şaka değildir. Yani boş bir söz değildir. Doğrusu onlar hileli bir düzen planlayıp kuruyorlar. Müslümanın aleyhine bir oyun hazırlıyorlar. Allah ben de bir düzen kurup hazırlıyorum diyor. Mehdiyettir işte, deccaliyete karşı hazırlanan düzen. Bak ben de bir düzen kurup hazırlıyorum. Sen kafirlere bir mühlet ver. Az bir süre tanı diyor. Ben de 10 süre tanıyorum. 10 yıl.
İnşallah.
10 yıl tanıyorum.
İnşallah.
Bak Allah diyor az bir süre tanı diyor. 10 yıl. İnşallah. Allah'ın dilemesiyle inşallah. Ahir zamana bakan yönüyle söylüyorum. Tabi Peygamber Efendimiz de o zamanlar onları az bir süre tanıdı.
İnşallah.
Aynısıyla oldu.
İnşallah.
İslam bölgeye hakim oldu. İkinci, üçüncü, dördüncü anlamları var. Ben ilk anlamını anlattım. İnşallah.